Arkadaşlar bu eşyayı ve şu eşyayı nasıl alabilirsiniz onu göstereceğim. İlk önce oyundan çıkıyorsunuz. Şöyle bir oyun var gördüğünüz gibi. E, şu altın kupalı sekiz T A on on Bonnie diye bir oyun var, görüyorsunuz zaten siz de. Ona tıklıyorsunuz. Böyle bir oyun. Warp Server acaba bedava mı? Ali abim almış bir dakika. Şuraya Kerem yazalım. Diyelim. Bir dakika, bunun varsa aldık. İnanılmam Warp Server'ımıza girelim. Arkadaşlar Warp Server'da böyle falan oluyor. O bir bug değil. Altta zaten giriyor. Gördüğünüz gibi böyle bir ekran oldu. Hadi açıl. Hala böyle böyle mavi. Böyle geldiğiniz zaman böyle bir ekran açılıyor. Zaten sonra şuraya geliyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz. Buraya geldiğiniz zaman size bir ödül vermesi lazım. Sonra geliyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada bir sürü oyuncak var.
Good day and welcome to the Metaverse Transit System.
Oyuncak var ya arkadaşlar şurada. Sonra şurada tuş var zaten. Bilgisayarlarda olur. Onu tıklıyorsunuz ve şu eşyayı alıyorsunuz ve diğer eşyayı falan alabiliyorsunuz herhalde. Ben yaptığım için size yapamıyorum. Gördüğünüz gibi. Ee, o zaman bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Bizi izlediğiniz için çok... Durun, şunu unuttum. Hemen şuradan çıkıyorsunuz. Ve şu eşyayı da takmayı unutmayın. Bunlar çok güzel bir eşyalar. Onu da almayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.